Hepinize merhaba arkadaşlar. Büyüdüm şişte bir de bir diye soruyoruz.
Evet. Yanında ben de varım.
Yanımda Aya da var.
Hadi Furkan oyna.
O diyeceğim ama başladı. Ben de şunu yiyeceğim, onu hem de çok seviyorum. Ye ye dedi. He.
Aferin.
Tü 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 tü.
Basmaya devam et. Aferin, o zaman sen okulu geçsene.
Evet, oturda seviyorum. Şunu da ye.
Bak geçtin işte. Tamam hadi. Oo çok iyisin. Ben bu oyunda ancak en kötüsünü yeniyorum. En iyi, eziğini yeniyorum ben.
Hayır, ben artık ben sana hiçbir şey yaptım. Sen de bir bilet düğesi yapacağım. Sen tuttu ama ben hiç tuttu diyeceğim nenem. Sen ama ama hiçbir şey yapamazsın. Tut ya benim sayım tot.
Oo çok iyi bence de.
Bak elim biraz.
Bu arada Furkan'ın Bu arada Furkan'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Aa, yediriyorum. Evet, abone olun. Dudaya patlayı unutmayın.
Kalp diyor. Kalp diyor bu çocuk. Like demesi gerek. Aa.
Bak işte.
Aa. Aga be.
Bak bak. Evladı tutacağım şimdi.
Oo.
Evlat. Aa bak.
Ben bilmiyorum ki oyunu. Furkan hediyeyi alsana.
Ben bak.
Bak şimdi daha iyi oldu.
Ay bak, petleri de göstersem.
Pet, evet. Furkan'ın bugün en sevdiği oyunu oynuyoruz.
Nasıl pet dedi? Çünkü ben bu nasıl da söylesem bir şimdiden pet istedim. Ben bunun hepsinin petini geldi. Bu da mama böyle geldi petleri. Ne tuttu sen?
Aslında onlardan bayağısı bende var.
Bunu yeneceğim. Ay bu değildi. Ay bu da değildi.
Anne, ne oluyor?
O bibit yap dedim.
Otomatik mi? Ben de Furkan'ın kayıtı gibi olmuyor. Benim kayıtım biraz daha kolay oluyor. Benim kayıtım biraz daha zor oluyor.
Ay ben bunu açmıştım ama sildim. Neden?
Bir kere de bu, bu oyunu Furkan benimle çekecek. Bir de benim kanalımda çekeceğiz değil mi Furkan?
Evet. Ama ya ben de odasam odadan.
Evet, zaten sen de oynayacaksın. Birlikte oynayacağız. Belki annem de oynar.
Ay sen tadı kardeşimden değil, ben de senden diyeyim.
Tamam olur.
Bunu hasta istiyor.
Ben de kanalımda yapmak isterim.
Arkadaşlar ama bak. İşini diyeyim o bu.
Onlar senin parmaklarını görmüyorlar. Çok iyisin ha. Okuldan kaçtın.
Ay bak ne arıyorum işte.
Ne? Oo, Furkan. İnşallah bu videon kaydı olur, herkes izler. Çünkü sen de Hobo Poppy'ye çok benziyorsun. İnşallah bir sürü abone olursun ve Hava Poppy şapkasını alabilirsiniz arkadaşlar. Furkan Hava Poppy şapkasını alması için Furkan'ı bir milyon yapar mısınız?
Ay ama bak ben o da bunu tadilan bu sası da tadilan su şeyi de tadilan sası.
Ya bir tane saç vardı hani çok güzeldi.
Nasıl?
Onu alacaksın değil mi?
Arayacağım.
Al bir de şey al. Çok havalı bir tane üst var. Ben sana çok fazla Robux'un olduğunda yani hem çok fazla abonen olduğunda aynı zamanda o zaman da Robux aldığında alabilirsin işte.
Aya ama bir şey diyeceğim.
Efendim?
Ha dedi bak. Dönüyorum da bak.
Evet.
Suya gitsem ben. Şunu biraz bak hiçbir şey yapmayacağım.
O ne ya? O çok kolay. Onu bir saniyede yenersin değil mi yani? Birazcık arkadaşlarla konuşalım.
Hiçbir şey yap diyorum sanda.
Furkan, birazcık arkadaşlarla konuşalım.
Arkadaşlar sen de hiçbir şey yap diyor.
Hiçbir şey yapmıyor.
Ay tut.
Anne.
Hi, sen de bunu hiçbir şey yapacak yani. Şimdi tut.
Hiçbir şey yaparak yapmadan.
Evet yapmadım.
Allah'ım.
Arkadaşlar bak bunu da yeniyorum.
Arkadaşlar, bir gün benim kanalımda, bir gün benim kanalımda markette tek renk alışveriş yapacağız.
Yendim beş tam yerdi.
Aynı zamanda Furkan kanalında da yapacağız. Bu ilk biz, bizim ilk gerçek hayatta e, videolarımız olacak değil mi?
Master evet.
Aynı zamanda e, ger gerçek hayatta videomuzu video çekmemizi istiyorsanız videoya abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar sen de Master'a da hiçbir şey yaptırıyor, meme yeniliyor.
Mafyayı ben yenemiyorum bile. Sen nasıl yapıyorsun bunu?
Acaba ben süpette mi almıştım? Sonra benim hepsini yaptım.
Furkan bak.
Adam da mama babayı geldi.
Ama Furkan bak şimdi. Bence başka şeyler yapmayı dene, birazcık güçlen.
Ay bak işte hiçbir şey yapmayacağım.
Pet al.
Sana hiçbir şey yap diyorum.
Anne.
Talas ben nasıl yaptım?
Arkadaşlar bu oyunu çok fazla oynuyor. Bu oyundan başka oyuna girmek bile istemiyor değil mi Furkan?
Ee, arkadaşlar başta bir tane oyunda iletişim kanalı abone olabilirsiniz de oyundan tutarım ilk oyunu da diyeyim.
Ama bazen de Brookhaven oynuyor. Furkan'ın istediği siyahlı beyazlı saçı almak için e, onu ona abone olun.
Evet, abone oldular. Abone oldular.
Şimdi arkadaşlar Brookhaven'a gireceğiz.
Vay, tamam diyoruz.
Brookhaven'a gireceğiz.
Diyeceğim.
Evet. Diğer oyununda da ben ona birazcık yardım edeceğim çünkü yazı yazmalı bir oyun olacak. Değil mi Furkan?
Evet.
Bu kadar bağırma.
Arkadaşlar ama videoda değil, şimdi altta bir yap böyle tuşu var, ona basıp o tam o tam şey oyunda tarih yerinde olduğunda abone oluyorsunuz.
Like tuşu. Like like like.
Bak.
Hayır Furkan, onlar biliyor. Evet arkadaşlar biz şimdi Brookhaven'a gireceğiz ama bir türlü giremiyoruz. Sizde de böyle oluyor mu arkadaşlar? Bizde çok oluyor değil mi Furkan?
Evet, biz de tutuyor ama siz de orada.
Ama artık bizim mikrofonumuz olduktan sonra sesimiz daha iyi duyulacak.
Evet ama aya bak videosuna videosuna para dedik ben.
Apla mı? Apla yazıyor. Apla. Anne. Arkadaşlar bu çocuk delirdi. Çocuk yanlış yere basıyor. Çocuk kaydı durdurma. İnşallah kaydı durdurmadın. Furkan.
Videoda başladık.
Şimdi e, Furkan evlere bas, evlere e, çok en güzel evi al.
Aa.
Arkadaşlara gösterelim. O değil. Şuraya git git. Hadi.
En düşer
En, en aşağı git, en aşağı. Arkadaşlar siz de görün. En aşağı gidiyoruz. Yeni gelen evden bahsetmiyoruz. Şu bir üstteki bu evi basıp seçiyoruz. Al Furkancığım.
daha işini diliyoruz.
Şimdi evet içinde çok güzel şeyler var. Bir de bu, bu ev de yeni geldi. Siz farkında mı değilsiniz? Hadi girelim Furkan. Ama dur. Kilitleme. Hadi kilitle. Açma. Açma. Kilitlendi. Şimdi göster plaketleri. Plaketlerin üstüne basıp alabiliyoruz. Al Furkan.
Arkadaşlar P T'nin üstüne bas isterseniz bunu ederiz.
Ve evet çok iyi yani.
Dostlar dostlar sarsam.
Ben de çok beğeniyorum. Sürekli Brookhaven oynarken e, video falan e, Barbie Barbie kodları falan verirken sürekli bu evi kullanıyorum.
Arkadaşlar batım yapıyorum.
Oo, bunu nasıl yapmayı öğrendin? Furkan gitsene bir şeye. Oradan değiştir. Bakın arkadaşlar değişiyor böyle. Çok iyi be.
Bu tutuyor, bu dursun.
Bence de çok iyi. Plaj gibi. Bir de şuraya halıları koyarız. Çok iyi olur. Ben de kanalımda artık bu kadar sesli konuşacağım. Çok kötü konuşuyorum. Benim... Aa! Kıyafetimin üstüne sildi. Bir de burnunun sümüğünü.
<laughs> Neyse.
Bir de neyse diyor.
<laughs>
Neyse. Şimdi e, arkadaşlar Furkan bir deli.
Arkadaş.
Kanalına abone olun. Benim de. Kanalımı bilmeyenler varsa adını vereyim. Oluyor. Hayır hayır. En üstteki. Ay şu çok tatlı.
Ay çok tatlı.
Al bence. Ama sen bir domuz olursun. Çünkü sen bir domuz. Bu arkadaşlar bu evin e, ş, bu evin e, bankasını bilmiyorlarsa göstersene Furkan.
Arkadaşlar bu elim baltası suda bak.
Bakın evet arkadaşlar mutfağa gidiyoruz. Mutfaktan buraya giriyoruz.
Mustafa böyle diyor.
Bak arkadaşlar.
Üst bak tadilim de son, tadim de soruyorum böyle.
Evet. Çünkü şifresini bizim evimiz olduğu için şifre şifresini girebiliyoruz yani. Ama gerçek şifre değil.
Ay bak halde de üstüne bas asılıyor.
Evet. Ben zaten biliyordum. Furkan.
Bak şunu al. Aa ya üstümden geçtim.
Arkadaşlar Furkan'ın iki Robux'u var. Onun daha çok Robux olması için ona abone olun.
Abone! Bak sonra abone olacaksınız.
Eğer abone olmazsanız ölürsünüz.
Evet bak. E, baba yapayım söyleyeyim de.
Ben aboneyim Furkan, tamam mı sana?
Tamam şöyle yapayım.
Silahla. Tamam yeter yeter.
Bir tane de balta yiyeceğim.
Arkadaşlar benim Barbie şarkı söylememi duydunuz mu?
Seni çok sinirlendim böyle olur.
Benim Barbie söyleme videomu biliyor musunuz? Ya da izlediniz mi?
Ay bak ben bir siyah buldum.
Furkancığım e, ben kanalımdan gidiyorum şu anda. Ben kendime bir kanal kendime kanalına bir video yapmaya gidiyorum.
Bak gidersen
Bay bay arkadaşlar.
ben de diyorum arkadaşlar ya. Yani.
Lambaları açayım mı?
Baba ben buraya açayım mı?
Arkadaşlar ama ayının da taradı dobuloyu. Bak gerçekten.
Furkan, moda tasarımı oynayalım mı?
Ne?
Moda tasarımı.
Modum tasarım.
Evet işte oynayacaktık ya, oynayalım ama benim kanalımda.
Arkadaşlar şimdi ayımı da giriyoruz ama lütfen sizi çok seviyorum.
Şş, kanalına abone olmayı unutma.
Evet, kanalıma abone unutmayın.
Evet tamam.